Elini sıkacak mıydın yaşadığını bilseydin?
Gerekirse kafama bile sıkardım. Ne zaman neden kaçtım usta?
Memati, duygusal davranıyorsun.
Nasıl davranmamı bekliyorsun? En yakın arkadaşımı vurmuşum. Kendi ellerimle gömmüşüm. Sırf senin tepkiye ihtiyacım var diye günlerdir acı içinde kıvranıyorum usta.
Önemli olan Abdülhey'in yaşaması değil mi Memati? Üç günlük acıdan konuşuyorsun. Ya bir ömür bu acıyla yaşasaydın?
Doğru söylüyorsun. Bir ömür aptal gibi yaşamak daha iyi.
Memati, ormanda adamlar var.
İçimde o kadar çok şey öttü ki usta. Merak etme, onlara da rol keserim. Abdülhey ölmüş gibi davranmam, Memati ölmüş gibi davranırım.
Memati, onu mu diyorum ben? Adamların bir hal çaresine bakalım.
Sen bakarsın usta.
Ne demek bu Memati?
Ben yokum demek.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde.